Herkese merhaba, ben Nittori ve macera rütbesi 58 olan bir hesapta bugün hiçlik sarmalını yapacağız.
흩날려라.
Bugün hiçlik sarmalının son günü ve hesabın sahibi yapamadığını söyledi. Bir bakayım genel ne var ne yok, daha sonrasında hesabın tüm sıkıntılarını söyleyeceğim. Öncelikle Ayaka'nın elindeki kılıçtan da anlayabileceğiniz üzere hesaba biraz para yatırılmış.
자신의 작품에 아끼는 것처럼 그 고비를 주목하십시오.
Burada videoyu kısacık bölüyorum ve sizlere sponsorumuz hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Aşağıya bırakmış olduğum linkten siteye giriş yaparak oyun alışverişlerinizi güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Uygun fiyatlı kristal ve yeni ayın lütfu alışverişleriniz için tek yapmanız gereken UID ve oynamakta olduğunuz sunucu bilgilerine ilgili kısımlara girmek. Sponsorumuz hesap.com.tr'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Ekstradan da sizlere dilek atmada bol şans diliyorum. Keşif yüzdelerine bakacak olursak da hesapta bazı yerler tamamlamış olsa da yine köken taşı kaynakları yatıyor. Kırılgan reçineler hala duruyor. O yüzden hesap sıkıntılı bir durumdaysa hızlı bir şekilde toparlanabilir. Hesapta materyaller az çok var. Bunlar toparlanabilir şeyler. Bunlar sıkıntılı değil. Haftalık bossları yapmayı unutmamış. Bu çok güzel bir şey. Ve neden bilmiyorum ama bazı bosslardan aşırı fazla kesilmiş. Bu bir tık resini boşa kullanmak olabilir. Yine de çok da problem değil. Yadigar kısmında ise ben her bir karaktere uygun yadigarı şu anlık vermeye çalıştım diyeyim. Bazı yadigarlar inanılmaz aşırı güzeller ama hesapta 134 tane falan 20 level yadigar var. Gerisinin bir kısmı 16'da bırakılmış ve sonra hiç kasılmamış. Bu işte birazcık hesabı sıkıntıya sokuyor büyük anlamda. Ek olarak da yine çok güzel silahlara sahip hesap ama nedense 80'de bırakılmış, kimi hiç kasılmamış. Bunlar hasar tabii ki de düşürüyor. Ek olarak karakter konusundaysa çok güzel karakterlere sahip. Mavuika olsun, Arlecchino olsun, Furina olsun vesaire ama bazıları çok düzgün kasılmamış. Şimdi önemli gördüğüm karakterler için tavsiyelerde bulunacağım ama şunu bir baştan belirteyim. Eğer ki bir karakteri kasmak istiyorsanız ilk önce seviyesini bir 81 yapın en az. Daha sonrasında silahını 90 seviye yapın. Sonrasında karakterin kullandığı yeteneklerini mutlaka 9 seviye yapın. Dilerseniz 10'a çıkarabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra gelin yadigarlarını kasın. Hangi yadigarları kasacağınızı bilmiyorsanız da tek yapmanız gereken şuradan yadigar önerilerine basıp buradan kendinize en uygun olanı seçmek. Uygun seti seçip daha sonrasında uygun üst özelliği seçin. Duruma göre de alt özelliklerini kendinize göre ayarlayın. Burası size çok yardımcı olacaktır. Yine internet üzerinden de rehber videolar ya da fotoğraflar, görseller bulabilirsiniz. Dedikten sonra Ayaka'ya ben bunları taktım ama bence onun setini değiştir, sen de kasılı uygun yoktu. Zhongli'yi karma bir şekilde kasmıştım. Bence onu support olarak kas. Şimdi ben Furina'ya bunu taktım ama bence balıkçılıkla tutulan boru silahı çok yakışıyor. Bence karaktere onu kas. Yine uygun yadigarlar yoktu. O yüzden Arlecchino'ya şöyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve her bir karakterin yadigarlarını az çok ayarladım ama böyle hani elinde olmadığı için bazılarına idareten yerini doldurmalık bir şeyler taktım. O da aklında bulunsun. Yani ben hepsini baştan sona gözden geçirdim ama sen de mutlaka gözden geçir. Her şeyi bir şöyle düzenlediğimize göre artık hiçlik sarmalına geçiş yapabiliriz. Şimdi eldeki seçeneklerle en uygun takımları oluşturacağım ve gireceğim. Şimdi ilk katı için tecrübeli de olduğumdan buraya böyle yine Çoklu rakiplere hasar verebilecek bir takım ayarladım. Nahida birazcık kötü durumdaydı. O yüzden onu belki ilerleyen aşamalarda çıkarabilirim. Burada ana hasar kaynağımız Raiden. Normalde Sucrose'u yapmak isterdim ama Sucrose aşırı kasılı değildi. Raiden çok güzel hasarlar çıkarabiliyor. Furina yine iyi bir destek çıkıyor ama dediğim gibi silahının bence onun da değişmesi lazım. Yani daha iyi tercihleri var. Daha üst bir potansiyele ulaşabilir. Raiden sanırım en iyi durumda olan kişi. Onun haricindekiler böyle Furina, sonra Sucrose ve Nahida falan geliyor herhalde. Ama bu takım işimizi görecektir. Ek olarak şunu da bahsetmeliyim ki hesabın sahibi oyunu çok fazla oynamamış olabilir, zamanında çok fazla önem vermemiş olabilir. Yani günlük hayatındaki koşuşturmacalarından dediğim gibi çok odaklanamamış olabilir. O nedenle hesap bugünlere kadar aslında hani bir şeyleri yapılıp çok fazla resim harcanmadığı için ya da resim belki de yanlış yerlere harcandığı için şu anda acı çekiyor olabilir. Mesela ikinci takıma baktığımızda Mavuika, Citlali, Bennett ve support olarak Ayaka var. Çünkü başka mesela support yoktu böyle buz uygulaması açısından. Bu takımın daha rahat keseceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki karakterler daha fazla kasılmış. Yani belki de son zamanlarda böyle daha bir hevesle oynuyorsa gerçekten bu son karakterleri bir tık daha iyi kasmış. Ama mesela Ayaka falan zamanında alıp birazcık oynayıp salmış gibi bir konumda. Yine de dediğim gibi bu takım gördüğünüz üzere daha rahat bence hasar çıkarabiliyor. Bir de şey fark ettim. Hani genelde 5 yıldızlı karakterlerin çoğu hasar vurmaya yönelik olduğundan hani hep onları kasıyoruz ama supportlarını çok fazla önemsemeyebiliyoruz. Oysa ki bir noktada supportları da bir o kadar önemli ana karakterimiz kadar. Çünkü sizin ana karakteriniz hasar vurmak için onlardan da destek alırsa daha daha fazla hasar vuracaktır. O yüzden evet DPS karakterlerimizi kasalım, hasarımızı çıkaralım ama daha sonrasında supportları kasmaya üşenmeyelim, supportları da kasalım diyorum ve buradan 3 yıldızımızı artık alalım. Şimdi dediğim gibi hesap bir tık zorlandığı için hani işimi kolaylaştırması açısından ikinci odaya en baştan böyle tüm yeteneklerim, canım vesaire full bir şekilde gelecek şekilde ayarladım. Yani en başa gittim. Eğer siz de zorlanıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Birinci kattan, birinci odadan 3 yıldızınızı alın. Sonra ikinci kata geçtiğinizde baştan tekrar diğer katı yavaş bir şekilde 2 yıldız vesaire ya da bir yıldız olarak da yapabilirsiniz. Geçip daha sonrasındaki diğer kata hazır bir şekilde gelin. Bu şekilde hem daha hızlı bir şekilde ikinci katı geçersiniz. Hani 3 yıldızı daha garanti bir şekilde alabilirsiniz. Ben de burada aynısını yaptım. Karakterleri hazır bir şekilde bu kata getirdim. Ve hani en sonlara doğru bir karakterim çok fazla hasar alırsa, enerjisini dolduramazsa vesaire hem kafamı yormuyorum o tarz şeylerle. Yeter ki o katı ben 3 yıldız bir şekilde geçeyim. Zaten en başa döneceğim. Tekrar tekrar bu katlara bir daha geleceğim gibi düşünebilirsiniz.
Ve şunu da unutmamak lazım. Bazen hiçlik sarmalı belirli karakterlere yönelik olabiliyor. Genelde banner'da bulunan karakterler kimse onlara uygun şekilde bu hiçlik sarmalını dizayn ediyorlar. Mesela bu hiçlik sarmalında Yume Mizuki geldiği için işte ne oldu? Girdap hasarı güçlendirildi vesaire gibi şeyler de olduğundan. Mesela bu hesapta çok fazla hava karakteri yoktu. Özellikle de yani Sucrose falan aşırı kasılı olmadığından dolayı. Bu nedenle bunlar sizin hasarınızı bir noktada geriye çekebilir. Yani Yume Mizuki'si olan daha hızlı bir şekilde bu katlara geçebilir. Çünkü ona göre yapılmış derken Sucrose'umuzu kaybettik. Neyse demem o ki dediğim gibi bu tarz şeylerde çok kafa yormayın. Burayı da geçtik. Diğer katı süre yetecektir diye umut ediyorum. Yani dediğim gibi mesela ben Itto ile oynamayı çok seviyorum ama bazen o kadar zorluyor ki hani toprak hasarı çıkarmak, böyle ekstra bufflar falan olmayınca çok geriye düşebiliyorsun. O yüzden hiçlik sarmalında hani uygun karakterleri olabildiğince almaya çalışıyorum. 4 yıldızlarla bile işte hiçlik sarmalı geçilebiliyor. O yüzden önemli olan cidden karakterlerinizin bir noktada kasılı olması. Bir de Constellation'lar falan tabii 4 yıldızlarla ön plana da çıkabiliyor. Onlar da işinizi kolaylaştırıyor. Ama dediğim gibi bu hesabın şu an bu hiçlik sarmalında zorlanmasının tek nedeni çok fazla böyle tam karakterlerin kasılı olmaması diyebilirim. Bu arada ikinci takım aşırı rahat bir şekilde geçiyor. İkinci takımı çok beğendim. Tek sıkıntısı buz support'u yok orada. Ayaka iyi iş görüyor ama yine de.
카미사토류 멸망의 서리.
Yeni oda yine dolu bir takım tekrardan buraya gelmiş bulunmaktayız. Mesela burada da ben Xingqiu'nun artifactlerini normalde Xiangling'e vermiştim ama ondan çaldım. Ha, Xingqiu demişken eğer ki böyle elinizdeki leş yıldızları bir kenara koyarsak, siz böyle vurdulu kırdılı etkinliklerde ya da işte hiçlik sarmalıdır, tiyatrodur gibi şeylerde rahat bir şekilde yapabilmek istiyorsanız 4 tane karakter var bu oyunu kırabilecek. Sucrose, Xingqiu, Xiangling ve Bennett. Bu 4-4 yıldız karakteri mutlaka kasmalısınız. Hani normalde ben çok takılmam böyle şeylere. İstediğiniz karakter kimse onu kasın. Amber'ı da kasın, Kaya'yı da kasın, ne bileyim Barbara'yı da kasın. Bu arada hepsi de kötü karakterler değil. Ben seviyorum Kaya'yı özellikle. Barbara da fena değil. Her neyse. Bu baştaki saymış olduğum 4 yıldızlı karakter inanılmaz işinizi kolaylaştıracaktır bu tarz durumlarda. Yani sen işte bir hiçlik sarmalından rahat bir şekilde 3 yıldız almak istiyorsan bunları kasacaksın. Bunlar hem kendi başlarına zaten çok güzel bir takım oluşturuyorlar, hem de başka karakterlerde çok güzel supportluk, çok güzel desteklik sağlayabiliyorlar. Her yere neredeyse uyuyorlar derken size çok fazla opsiyon sunacaktır, çok fazla seçenek sunacaktır, işinizi kolaylaştıracaktır. Burayı da çok güzel bir şekilde geçtik.
Evet, diğer katı da hızlıca yaparız. Ben bir başta korktum çünkü ben birkaç tabii deneme alıyorum bu hiçlik sarmalını yaparken. Ve dedim ki acaba dedim olmayacak mı? Hani birkaç takım denedim. Hatta ilk başta Ayaka Frozen falan takım yapmıştım ama hasarda bir şekilde geride kalıyordu. Sonra baktım ki Ayaka'nın yadigarları tam değilmiş. O yüzden baştan tüm yadigarları yerleştirdim, ettim. Şöyle bir çeki düzen verdim ufaktan verebildiğim kadar. Bu hesabın dediğim gibi potansiyeli var. Şu an bir tık kötü durumda gibi gözükebilir ama bazı karakterler de iyi durumda. Daha iyi bir duruma gelebilmesi de sadece zamana bağlı. Çünkü resinin ne kadar varsa o kadar fazla karakter kasabilirsin. Bu noktada Mora ve XP materyallerini kasmayı da unutabiliyoruz. Genelde onları çok önemsemiyoruz. İşte yadigar kasmak daha eğlenceli, heyecanlı gelebiliyor. Orada birazcık kendinize hakim olun. Çünkü çok fazla mora istiyor karakterler. Çok fazla seviye atlatmak için XP materyali istiyor. Birazcık dişinizi sıkarsanız tüm karakterlerinizi zamanla kasarsınız diyeyim. O yüzden böyle umutsuzluğa vesaire herhangi bir şey kapılmayı mutlaka dedik ve yaşasın. Buradan da 3 yıldız kaptık. Birazcık zorladı ama o 9 yıldızı kazandı. O yüzden şu an çok mutluyum. Evet, birazcık bazı yerlerde zorladı. Birazcık bizi fazla uğraştırdı ama günün sonunda başardı. Önemli olan bence bu. Umarım hesabın sahibini de aydınlatabilmişimdir. Aslında benim hesabım güzel, birazcık daha ilgi ve sevgiye ihtiyacı var, yapabilirim falan diye birazcık kendini gazlarsa çok rahat bir şekilde hiçlik sarmalını geçecektir. Şu anda zorlanmasının tek sebebi resmini uygun şekilde harcamamış olması da diyebiliriz. Ama bugünden itibaren böyle resmini uygun şekilde harcarsa ilerleyen zamanlarda aşırı rahat bir şekilde her şeyi kesip biçebilecektir. Bu hesabın tek ihtiyacı olan şey biraz ilgi ve sevgi ve sanki biraz ilgiyi yakalamış gibi, çünkü bir şeyler yapmak istiyor hesabın sahibi. Yani hiçlik sarmalı yapabilmek istiyor temelde. Bu da ne olacak? Artık zamanla resim harcadıkça vesaire, uygun yadigarlar dönüştükçe, uygun karakterler kasıldıkça olacak. Bu noktada işte şunu söyleyeyim, ben hesaba ne zaman giriş yapsam resim hep 200'de gözüküyordu ve ben de diyorum ki tamam, bu hesap birazcık hani borçlanmış, onu hissettim zaten. Ama toparlanmayacak şeyler değil ki 46 tane falan da o kırık reçinesinden bulunuyor. Bir de şunu söyleyeyim, fark ettiyseniz takımları oluştururken aynı formülü uyguladım. 4 yıldızlı takımları yaparken videomdaki gibi. İlk takım elektriklenmeye oynadı, ikinci takım melte oynadı. Belirli formüller oluyor. Onları uyguladığınızda tabii elinizdeki uygun karakterlerle ve kasılı olanlarla diyeyim, çok rahat bir şekilde hiçlik sarmalını yapabiliyorsunuz. Tek ihtiyacınız olan uygun karakterler ve birazcık onların kasılı olmuş olması diyebilirim. Diyorum ve şimdiden duyurusunu yapayım. İlerleyen günlerde UID'lerin üzerinden hesap incelemeleri yapacağım. Katılmak isteyenler duyurularımı takip etsin ve bu karakter galerisini doldurup karakter ayrıntıları göster desin mutlaka. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim bunu sonradan görmemin şoku. Peki selam YouTube demiş. Hay YouTube çekmiş selam.